Sürekli havlamıyor ya Yusuf. beş on dakika havladı. Uyandırdı. Sabrettim. Şimdi telefonu getirip açtım. Sustu. Şeytanlara bak be. Havlatsana biraz daha komşu. Bu internette bir şey yapmıyor. Kesin yatıp uyuyordur be. Baba da baba. Böyle aralıklarla saatlerdir rahat uyutmadı. Evet, artık daha fazla yatmaya hiç gerek yok. Uyandık. Evet, bilgisayarımızı açtık. Ne yapmaya çalışıyor acaba? O, benim aletlerim var. Telefonu açtığını görebiliyorum. Havlamayı susturabiliyorum. Havlamıyor ya. Bu şizofren hayal görüyor. Binlerce videosu hayal. Binlerce kanıtı hayal bu hayvanlarla yapılan şeytanlıklar hakkında. Bu hayal görüyor şizofren. <laughs> Bunlar bu şeytanın soyu be. Benim aletim var. Bağlandığını görebiliyorum. Pat düğmeye basıp susturabiliyorum be. Sinekleri yönetebiliyorum onlarla. Köpek soyu. Şimdi istediğin kadar çek. Ya havlamayı yakalayamayacağım. Hiçbir şey kanıtlayamazsın. Kanıtlarım kanalımda be. Ve tarihte.
Evet, frekansta var, gaza geldik. Yoksa kralı değil mi lan? Sadece generallerinden biri. Bilmiyorum, tek bildiğim bütün sülale ve ona uyan sülaleler X-Hamster'da analarıyla anadan doğma kasetli köpekleriyle. Devam et komşu. Bu gece yattığım zaman telefonumu yanıma alacağım ve kanıtlayacağım senin yaptığın şeytanlığı. Belki inanmayanlar var diye. Devam et lan şeytanın kulu. Pis işkenceci Akbaba. Komşu katillerinden biri. Başka bir şey değil.